Allah sana yardım etsin. Bil ki hakikatler değişmez. Hak'tan gelen veciler vecd halindeki insanların kalplerine inip durmaktadır. Son noktaya kadar ulaşsa da izzet ve görkem hicaplarının celalinden belirgenleşse de her zaman akli delillerin imkanı altında olur. Akli deliller bunlara cevap vermiş olsun veya şeriat lisanı bunlar hakkında susmuş bulunsun fark etmez. Bu yüzden Cüneyt ve benzeri imamlarımız şöyle demişlerdir. Şu ilmimiz kitap ve sünnetle sınırlıdır. Yüce Allah ancak akıl ve ferazet sahiplerine hitap eder. Dostum, Allah onu eksik etmesin. Bu fakir sebeplerden yoksun vehmi ve hayaliyle baş başa kalan, kendisine tecelli eden misalinin suretiyle perdelenmiş Ebu'l Abbas el-Hayat'in yanında bulunmasının, kemeninde takılmış olmasını, senin korku mahbesinde tutulmasını fırsat bilsin. Bakarsın Allah senin eline ona hakkın yolunu açar. Ona Allah'ın birliğinin merasisinden açıkla, varlığının hakikatine vakıf olmasını sağla. Şüphesiz şüpheler ona hakim olmuşlardır. Başındaki gaillerin farkında değildir. Uyanamıyor. Allah imtihan ve tuzak meydanında bazı arkadaşlar ona musallat etmiş. Bunlar da onun kötü amellerini süslü gösteriyorlar. Arzuların, emellerinin uçuştuğu meclislerde alabildiğine geniş hayaller koyuyorlar önüne. Onu aldatarak gurura kapılmasına yol açıyorlar. Entriga ve yalan sözlerle ona hakim durumdadırlar. Fakat onun olmadığı bir sırada yalnız kaldıklarında ona gülüyorlar. Bu zavallı onların kucağına düştüğünün farkında değildir. Allah'a yemin ederim ki o iyilik isteyen ama iyiliğin yolunu bilmeyen bir adamdır. Nasıl gerçekleşeceğini bilmeden hakkı takip ettiğini zannetmektedir. Şüphenin en şiddetlisi onu kıskacına almış, tevhidi inancını helak etmiştir. Çünkü somut olarak ispatlayamadığı her şeyi nefetmektedir. Sadece varlığı her türlü delile ispatlananın sahih olduğuna inanmaktadır. Kim onun varlığının aynını inkar ederse veya hudutunu merasillerinin gerektirmediği bir şeyi kendisine nispet ederse, dolayısıyla bu mabudun aynısıdır derse, onun cahilliği apaçık ortaya çıkar. Şu halde Yüce Allah'tan bizi ehline katmasını dileyelim. Eğer o adam arkadaşlarından uzaklaşabilseydi onun yakasına yapışıp silkelerdik. Bu hizmeti görmemiz durumunda büyük bir ecir alacağınızı bilin. Vesselam. Şimdi seni öncüler arasına koyup ayrıcalıklı kılan en mükemmel imamı tasdik edenlerin ilki yapan Allah'a hamd ediyorum. Kâbe Kavseyn'in makamına yükselttiği, orada bütün sözlerini kapsayıcısını ve kesici ayrıcı hitabı vahyettiği makama ulaştırdığı peygamberlerine salat ediyorum.
Ben bu şiirin akışı içinde 40 kandil mahiyetindeki 40 beyitle işaretle ima etmiş, hatırlatıcı mahiyette haber vermiştim. Bu beyitlerin kapılarını açılıp, kapılar üzerine çaldıkça açıldıktan sonra yakini bilgiye ulaşmış olarak gençliğinin tazeliğinde alımlı hikmetler gözünün önünde parıldayacaktır ki bunları hiçbir şüphe ve tahmin bulaşmamıştır. Açıklamanın gerisindeki hikmetleri araştırmaktan kaçınma. Nitekim apaçık müşahede huzurunda sözlerin kapsayıcısı kendisine verilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti de bunu vurgulamaktadır. Cömertlik varlığı cûd varlığını ister, kerem hikmeti talep eder. Başkasının tercih etmek sırları gerektirir. Ben delil ve kanıt olarak söylüyorum. Senden birer hakikat olarak gözlediğim hususlardan sonraki onları izah ederek açıklayarak ilan edeceğiz. Sen mağara arkadaşısın, sırların varisisin, 10 iyinin içindeki erdemlisin. Nurların nurlarının eşlik ettiği yüreğin sahibisin. Ey vefalı arkadaş, en yüce makamdan arınmış ne çok istiyorum. Senin sıfatlarına ahlaklanmayı, zatının ravzasında arınmayı ne kadar istiyorum. Aynanın berraklığının sırrında tecelli etmeyi benim kadar isteyen olmaz. Senden dolayı duyduğum vecd ve aşk ne şiddetlidir. Yokluğum ve yıkımım dostum. Kaç kere senin özleminin ateşinden yüreğimden ahlar yükseldi. Senin ayrılığın kavrulucuğundan dolayı kaç kere ciğerim parladı. Keşke yanında bir hizmetçi olsaydım, keşke çağırdığın ve sana buyur diyenlerden biri ben olaydım. Ne mutlu sana, ne mutlu ki bu parlak bakışı arındırdın. Bu güzel çehredeki göz alıcılığı, keşke o gözünün karası ben olaydım. Özlemin ve ayrılığın acısına katlanamıyorum. Esenlik üzerinde olsun. Nice sırrı içinde saklıyorsun. Kaç kere melekuttan ve hissinden yitip gittin. Sana öyle sahneler gösterdi ki konu şah hiç kimsenin ağzı bunları dile getiremez. Yol kat eden hiç kimse bu tür olağanüstülüklere ulaşamaz. Sana yazdığım bu mektup yüce himmetiyle göklerdeki yıldızları bezenerek incelikleri ve hakikatleri arasında gece yolculuğuna çıksın. Parıldayan yastıklara yaslansın. Sanki miracından gidip gelmektesin de seni seyrediyorum. Kuşkusuz örtünün karanlığı üzerinden kaldırılmıştır. Sirayetin sıcaklığı ile Adnan'ı lakaplar arasında. Bu makamları nasıl aşıp gitmezsin? Bu kerametle nasıl has kılınmazsın? Bu şahsın himmeti senin burağındır. Dosdoğru sözleri senin tiryakindir. Burak hangi yüksek eve uğradıysa oradan ayrılıp geçti. Tiryak varlık elemini nerede bulduysa giderdi.
Keşke sana bakana bakanı izleseydim. Sana misafir olana misafir olana hizmet etseydim. Karanlığın göz gözü görmemezliğinden yürümeseydim. Gölgenin ve suyun olmadığı yerde çok karanlık çölleri aştım, mühim azimetlerle konakladım. Bir şeyi başlatmadığım gibi yeniden yapmadım. Allah'ın vaadi ve tehdidi bedenimin ne acıları verdi. Kurtuluş yolu da bulamıyorum. İhlasa da ulaşamıyorum. Hicap çöllerinde şaşkın şaşkın dolaşıyorum. Çölün su kaynağında gidip geliyorum. Şuursuzca. Ne olurdu Allah hangi suçu işlediğimi gösterseydi. Derhal kesin tövbeye yönelirdim. Aşağı zindanlardan yüceler alemine taşınırdım. Bu büyük bir susuzluğu eşdeğerdir. Çünkü her ikisinin kitabı da yazılıdır. Şimdi bu iki kitap nasıl ayırt edilecektir? İlk örneğin hakikatine nasıl vakıf olacağız? Hizmetçi için himmetini yükselt. Ey ulu zatın hizmetçisi! Kanadını yeleklerinin doğrultum meyle ve harekete yöneldim. Akşamlama ve sabahlama boyunduruğundan kurtuldum. Bir sayfa gönderdim senin canibine, karalarla doldurdum. Onu yüce makamının tamamına hazırladığı kıldım. Bakarsın bu arınmış topluluğun arasına girerim. Bu melek huylu sülalenin semavi varoluşu, tasavvuf hakkı için ki bu büyük bir yemindir. Ulu ve kerim bir anttır. Allah mektuba sana ulaştıranla, mektubu sana getirenle buluşturmakla bana büyük bir lütuf bahşetti. Yani Ebu Muhammed Abdullah bin İbrahim Halil'in adaşı ki genel ve ayrıntılı hikmetlerin sahibidir. Ona bakmayı ibadet bildim, içimde önü alınmaz bir vecdin varlığını hissettim. Fethin öncüleri gelmeye başladı. Kurtuluşun belirtileri parıldadı. Bir de makamının huzurunu müşahede etseydim veya önünde durmuş olsaydım, ne mutlu bastığın yere, temas ettiğin toprağa. Keşke yanağım ayağının bastığı toprak olsaydı. Özüm senin önünde durup emir ve yasakların hareket etseydi, himmetinin ve sırrının inayetine uyup zelil olarak boyun eğseydi. Tek arzum daimi hatırınızda bulunmaktır. Sırların saçıldığı huzurda dua ettiğin sırada. Biri uzaktan işaret edip itiraz edebilir, Allah şah damarından daha yakındır diyebilir. Ben de burada ona seslenirim. Allah Beyazıt'e rahmet etsin, bir gün bir delikanlı ona misafir oldu da bu misafir Allah'ı görmekten kulları görmeyi tenezzül etmez. Ona şöyle derler: Beyazıt'ı bir kere görmen senin için Allah'ı 1000 kere görmenden daha iyidir derken öldü ve makamlar ehline katıldı. Neticede zevk ve tahkik ehli olanlar tecellinin yolunun miktarına bağlı olduğunu sahih bir kural olarak ortaya koydular.
Rahman olan Allah sergisini yaymış ve zatını kuşatılmaktan münezzeh kılmıştır. Bizzat gören nerede, tasdik eden nerede? Yoldan yola fark vardır. Allah'ın desteğine mazhar olmuş şeyhimiz Şeyh Ebu Ahmet huzurunu yüceltti. Dilerim ki beni hatırlasın, onun elbisesine bürünüp korunayım. Ona söyleyecek söz bulamıyorum, sadece halimi ona arz ediyorum ki bana bir kerecik baksın. Bu sayede nimet ve parlaklık ehline katılayım. Tabiler arasında haşrolunayım. Çünkü güç yitirilemez bir ululuktur bu. Bu zamanda hür insanların sayısı sınırlıdır. Nurların ışığı sönüktür. Sırlar seması çadırdayıp durulmuştur. Seçkin insanların değeri bilinmiyor. Kalpler perdelendiği için varlıkların özünü müşahede edemiyorlar. Müşahede ve derin ilim sahibi şeyhlerin değeri bilinmiyor. Onların sözleri cehalet mertebesine indirilmiştir. Oysa ne görkemliydiler. Allah lütuf ve keremiyle beni onun izini ihya eden, makamını yücelten kimselerden eylesin. Mübarek veli ve ibadetten ayrılmayan sünnet ve cemaate bağlı şeyhe selam olsun. Allah ona has kullarından olmayı nasip etsin. Ona doğruluk ve ihlas anahtarlarını bahşetsin. Efendime yazdığım bu mektup kendi nefsine meftun hisleriyle perdelenmiş daimi gaflet içinde nevasına çokça uyan yüzü koyun yere kaplananların şehvetlerin oyuncağı haline gelmiş. Burnu havada berrak suyu kokudan ariflik iddiasında bulunan ama şeytanların fiillerini gerçekleştiren bir kölenin mektubudur. Bir köle ki yattığı yerden yükselememiş, bakışlarını kendinden yukarıya yükseltememiş, şeytan aldatarak ona rehberlik etmekte, yalan batıllarıyla onu kandırmakta. Önüne sahte temenniler koymakta, daha aşağısını gösterip oyalayarak yukarıya görmesini engel olmaktadır. Dona kalmış bir göz ile bir toprak taş kesilmiş bir kalp ve asi bir kul. Ah, yıkılış kederinden nasıl kurtulacak, nasıl seçilmişlik ve özgü kılınmış seçkinliğine erişecek? Günahlarından dolayı uzak düşmüş bir kul, sahibinin Rabbinin kapısından kovulmuş bir köle. Ona inayet gözüyle bak, velayet dostluk divanında ona yer ver. Hidayet hırkasını üzerine ser. Gözün bakışlarını keskindir ama ibret almaksızın, el kapar ama irtibatsız. Ayak karışık yerlerde koşmakta, kulak kötü sözleri dinliyor. İyisini değil, dil yalan ve fitne sözlerini söylüyor. Kalp vesveselerle mamur, yalan iddia hicaplarıyla örtülü. Hakikat kapıları yüzüne kapanmış, reyasıyla yoldan ayrılmış. Çöllerde yolunu yitirmiş hem de yoldaşı yok. Üstelik bunun farkında da varmıyor, uyanmıyor. Aksine karanlığın körlüğünde adım atıyor. Suyun ve gölgenin olmadığı çöllerde.
O kendini beğenmişliğinin kuyruğuna yapışıp sürünürken, perdelerinin karanlıklarında gidip gelirken birden şeytan şu ayeti okuyarak ona seslendi. Şüphesiz senin kullarım üzerinde bir hakimiyetin yoktur. Hicr suresi 42. Bu hitabın büyüsüne kapıldı, kandı, sarhoş oldu. Keyiflendi. Bunun göz alıcı bir manzara olduğunu düşündü. Kasırgalar onun önlerine katip adeta oynuyorlardı. Artık hevasına göre hareket ediyor, hidayet doğrultusunda gitmiyordu. Derken kendisini derin bir uçurumun kenarında buldu. Gecenin gelmekte, gündüzün de gitmekte olduğunu gördü. Hemen rehberi çağırdı ve arkasına döndü. Ondan beri olduğunu söyledi. O zaman kendisine bu şekilde seslenenin laneti iblis olduğunu anladı. Asılsız kuruntular ve vesveseler telkin eden iblis derhal Mevlasına yöneldi, af diledi. Bir de sadık bir haberle ona şöyle denildi. Böylece onları hile ile aldattı. Ağacın meyvesini tattıklarından ayıp yerleri kendilerine göründü. Araf suresi 22. Artık onun için şahitler ve kanıtlar ortaya konulmuştu. Bu sırada melek asli suretiyle ona seslendi. Ey efendisinden kaçan ve helak olan, kaç kere seslenirim de duyur olmaz. Yüce Allah'a dönmeye niyetlensen olmaz mı? Dedim ki ben onu istiyorum. Dedi ki isteyen seni aldattı. Dedim ki ey kerem sahibi melek, aziz ve hikmet sahibi zatın elçisi, benim imamım ol ve nura önümle aydınlatıp genişlet. Benim için yol gösterici meşaleler dik, beni alçaltıcı rezillik yolundan uzak tut. Düşman okların isabetinden beni koru. Yolculuğumu hızlandır. Beni başkalarından gizle. İpim Rahman'ın ipine ulaşsın. Caya kadar. Topluluk güven içinde düzelinceye kadar beni günahların doğrultularından temizle. Beni suç işlemelerden beri kıl. Yüce ve saygın sıfatları üzerime giydir. Bana işlerimi Allah'a havale etme ve tam teslimiyet yolunu göster. Çünkü ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan utanıyorum. Onun yolunu izlemedim, onun yükseldiği miraca yükselemedim. Onun teşvik edici uyarılarına kulak ardı ettim. Onun dost edindiklerine muhalefet ettim. Ona düşmanlık edenlere ittifak kurdum. Bunun üzerine pek uzak olmayacak kadar yol yürüdü. Onun ulu ismiyle sonra dinle ve şahit ol dedi. Derken name seslerini duymaya başladım. Kur'an okunuyordu. Bu saygıdeğerler kimlerdir dedim. Dedi ki insanlar uykudayken geceleri kıyam edenlerdir. Ey uyan, saygı dediğin böyle olur.